Dostlar merhaba. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size öyle güzel hatırlatmalarda bulunacağım ki bugün hepinizin bildiği çok çok kısa ve kolay bir dua var. Siz bunu biliyorsunuz, namazlarınızda okuyorsunuz ama anlatacaklarımı duyduğunuzda wow diyeceğiniz bilgilerle geldim. Gerçekten wow demeyin yine sizde. Subhanallah deyin. Tabi bunlar hep yabancı dilden dilimize geçmiş yoz iba şeylerdir, ibarelerdir yani dilimizi yozlaştıran. Wow falan değil. Subhanallah diyeceğiniz güzellikler kardeşlerim. Evet değerli dostlar, bir yolculuğa çıkarken arkadaşların arasında dedi azığı en bol olmak ister misin? Peygamberimiz sordu aleyhissalatü vesselam. Öyle bir sure ki kardeşler, öyle bir sure ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'an'ın dörtte biridir. Her kim bu sureyi okursa Mekke'nin fethinde hazır bulunup şehit olmuş gibi sevap kazanır. Allah Allah. İmanın muhafaza olmasını isteyenler, geçim sıkıntısından kurtulmak isteyenler, bak zalim, inatçı, aksi insanlara karşı manevi bir yardım görmek isteyenler, dikkatle dinleyin, daha neler neler var abi. Hepsi içinde bu sohbetimizin. Nasr suresi yani İzâ câe. Bundan bahsedeceğim. Evet evet. Değerli kardeşlerim, çok kısa bir suredir. İzâ câe nasrullâhi ve'l-feth. Üç sure, şey üç ayettir. Kısa bir suredir. Ve raeyte'n-nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ. Peygamberimiz aleyhisselam bir yolculuğa çıkacağı zaman buyurdu ki, bir sefere çıktığında arkadaşlarının içinde hali en güzel, azığı en bol bir kimse olmak ister misin ey Cübeyr dedi. Evet ya Resulallah dedi o da. Öyleyse dedi şu sureleri oku. Beş sure saydı Allah Resulü. Kafirun, İzâ câe, Kul huvallah, Felak, Nas. Hepsine besmeleyle başla, besmeleyle bitir buyurdu kardeşlerim. Ve Hazreti Cübeyr diyor ki önceleri ben arkadaşlarım arasında en değersiz ve kazançsız olandım. Allah Resulü'nün bu tavsiyelerini dinledim. Bu sureleri her zaman okumaya devam ettim ve yolculuktan döndüğüm zamanlar arkadaşlarımdan daha kazançlı, daha saygın, daha sempatik bir konuma geldim. Böyle bir durum meydana geldi.
Bak Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor sevgili Peygamberimiz. İzâ câe nasrullah suresi Kur'an'ın dörtte birine denktir sevap bakımından. Okuduğunda kazandığın sevap bakımından. Ve yine hadisi şerif, her kim bu İzâ câe nasrullah suresini okursa sanki Mekke-i Mükerreme'nin fethinde hazır bulunup da şehit olmuş gibi Allahu Teala ona sevap verir. Yani değerli kardeşlerim, o kadar güzel bir sure ki bu. Her gün okuyabiliriz bunu. İzâ câe nasrullah suresini üç defa okuyan imanını Allahu Teala muhafaza eder. Bir evde her gün okunsa o evde bereket olur. Her gün İzâ câe nasrullah okumaya devam eden geçim sıkıntısı çekmez. Bütün hayırlı dileklerin gerçekleşmesi için bu İzâ câe nasrullah suresini bin defa okuyabiliriz arkadaşlar. Böyle aksi, huysuz, nalet diyeceğim de <laughs> bizim oralarda öyle derler. Zalim, inatçı insanlara karşı size böyle zulmeden, size zarar veren, laf söz dinlemeyen, bildiğini okuyan, hep de size de zarar veren bazı insanlar var öyle. Adam kendine de zarar, sana da zarar, bana da zarar. Herkese zarar yani. Böyle insanlara karşı diyor bu İzâ câe nasrullah suresini okusa bir insan Allahu Teala'nın yardımına nail olur diye buyruluyor değerli kardeşlerim. Gerçekten çok muazzam. Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh diyor ki bu sure müminlerin suresidir. Her mümin bu sureyi okuduğu zaman Rabbimiz onun işini, gücünü kolay eder. Allah onu düşmanları üzerine galip getirir. Maddi sıkıntısı varsa, bir geçim kaygısı, geçim sıkıntısı yaşıyorsa Allah ona hayır kapıları açar. Allah onun duasını kabul eder, tevbesini kabul eder, günahlarını bağışlar. Ya öyle bir sure ki bu İzâ câe nasrullah suresi, kardeşlerim, üç defa okuyan imanın, imanı, üç defa okuyanın imanını Allahu Teala şeytanın şerrinden saklar. Ahirete imanla göçer. Ya bakın Kadı Beydavi tefsirinde geçiyor. Bu İzâ Câe suresini oku, okuyan kişiye Allahu Teala Celle Celaluhu sanki böyle Mekke'nin fethinde Hazreti Resulullah'la berabermiş gibi, o beraber olan sahabelerin sevabı kadar sevap verir diyor ya. Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Kur'an'ın çeyreği, yani dörtte birine denk sevap bakımından.
Bakar mısın? Mekke'nin fethinde bulunmuş gibi sevap. Hatta bir rivayet Mekke'nin fethinde bulunmuş ve Mekke'nin fethinde diyor şehit olmuş gibi sevap verilir. İşi gücü kolay olur ya. Hiçbir işi zor olmaz. Düğümler kendiliğinden çözülüverir. Kilitli kapılar açılıverir. Mesela Fetih Suresinin inşallah önümüzdeki derslerde anlatacağım size. Fetih Suresinin faziletleri çoktur ama Fetih Suresi biraz uzun. Fetih Suresi biraz uzun. Mesela hocalarımız derdi ki Fetih Suresini okumaya güç yetiremeyen, Fetih Suresini okuyamayan kişi İzâ câe nasrullah okusun. Ya direkt size bak sahabelerden örnek veriyorum ya. Efendimiz'den, ayetlerden, hadislerden konuşuyorum yani. Haşa kafamdan bir şey söylemiyorum. Hazreti Cübeyr buyurdu ki ben önceleri arkadaşlarım arasında böyle gariban, fakir, kazançsız, değersiz biriydim diyor. Allah'ın Resulü bana bunu tavsiye etti. Ben de Resulullah'ın sözünü ala ra'si vel ayn, başım gözüm üstüne dedim. He? Serseran serçevan. <laughs> Okumaya devam ettim diyor. Bütün yolculuklarım, bütün seyahatlerim karlı, kazançlı geçti. Sağlığım, sıhhatim güzel oldu diyor. Canlarım, bak bunları ıskalamayın. Bu inceliklere gönül verin. İşinde, gücünde üç beş dakika vaktini ayır. Oku. Göreceksin ki her bakımdan insanların böyle saygılısı, yani saygı değeri onu vermişsin. Cenab-ı Allah'ın rızasına nail olursunuz inşallah. Allah Teala bunları ihsan eylesin kardeşlerim. Allah bir kulu severse kullarına da sevdirir. Anladın mı? Kullar severse Allah da sever Celle Celaluhu. Rabbimiz Teala makbul eylesin dualarınızı. Allah'ım nurundan, feyzinden, esrar ve faziletinden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.